Öğrencilerin istihdamına yönelik hem staj yapmaları hem istihdam süreçlerinin bir arada yürütülmesiyle ilgili bir protokol imzalanmasının gerekliliği konusunda anlaştık ve bu konuda kurumlar el ele vererek öğrencilerin hayata daha güvenli bir şekilde mevzuat çerçevesinde yapılan iyileştirmeleri de kapsayacak şekilde sanayi işbirliğine adım atmaları ve bunu öğrenimlerinin bir parçası olarak kendilerini geliştirmede önemli bir aşama olarak da gördüğümüzden dolayı hep beraber el birliğiyle bu konuda bir protokolü imzalamak üzere karar aldık. Öğrencilerin bu fırsatları iyi değerlendirerek kendilerini geleceğe, hayata yetiştirmeleri konusunda sunulmuş olan bu fırsattan istifade ederek daha nitelikli mezuniyetle, daha nitelikli topluma katkı sağlayacak bireyler olarak piyasada iş bulmaları, kendine özgüvenlerinin artması ve ülkeye katma değer üretmeleri söz konusu olacaktır.
Üç kurum öğrencilerimizin ve sanayi işletmelerimizin kendi personellerini yetiştirme adına, işletmelerimiz avantajına, geleceğe hazırlanmak adına da öğrencilerimizin avantajına bir çalışmayı başlatmış olacağız. Sanayi işletmelerimizin ihtiyacı olan bir iş gücü açığı gerçeği var. Bir taraftan da yeni gençlerimize iş alanları oluşturma ihtiyacımız var. Dolayısıyla üniversitelerimizden mezun olacak gençlerimizin iş hayatına atıldıkları zaman daha donanımlı, işe hazır bir şekilde iş hayatına atılmalarını sağlayacak çok önemli bir çalışma olacak bu çalışma. Ve bu çalışma öğrencilerimize aynı zamanda staj yapmaları, bu eğitimi almaları sırasında da İşkur İl Müdürlüğü üzerinden ücretlendirmeyi sağlamış olacak ve öğrencilerimiz aynı zamanda cep harçlıklarını da alıyor durumda olacaklar. Ve bu çalışmadan işletmelerimize, sanayi işletmelerimize de mali bir yük gelmemiş olacak. Dolayısıyla üç tarafında kazan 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 şeklinde kazançlı çıkacağı bir formülü inşallah uygulamaya koymuş olacağız.
Böyle bir projeye İşbaşı Eğitim Programı ile destek vermekten biz de onurluyuz. İnşallah üniversite öğrencilerimizin hem çalışarak hem de aynı zamanda stajını tamamlayıp haftanın belli günlerinde istihdama yönelik kendilerini deneyim kazanma noktasında böyle bir programın kendileri için inşallah hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum.
Türkiye'de geçmişten bugüne stajlar her zaman problem olmuştur. Yeteri kadar teorik bilgi verilir ama öğrenciler yeteri kadar staj yapmadıkları için öğrendikleri teorik bilgileri pratiğe aktaramazlar. Dolayısıyla yapılan bu protokolla artık öğrencilerimiz sanayiye gidecekler ve orada hem çalışacaklar hem tabir yerindeyse para kazanacaklar hem de teorik bilgilerini pratik olarak uygulama imkanı olacaklar.
Bu programın en büyük katkısı öğrencilerimize özgüven kazandıracak olması. Burada gerçek hayatın içine girecek öğrenci. Hem bilgilerini, teorik bilgilerini pratikle hemhal edecek. Artı bir de bunun yanında insan ilişkilerini öğrenmiş olacak.
Bu anlaşma üniversitede okuyan bütün öğrencileri kapsıyor. Dolayısıyla sanayi kuruluşu dendiği zaman genelde teknik ağırlıklı ihtiyaç ön plana çıkıyor ama işte muhasebe, finansman, ihracat, ithalat gibi konularda sosyal alanlardan da yetişmiş eleman ihtiyacı önemli ölçüde olduğunu görüyoruz sanayi kuruluşlarında. Dolayısıyla üniversitemizde öğrenci olan bütün kişileri kapsıyor bu anlaşma. O bakımdan da güzel bir anlaşma olduğunu düşünüyoruz.